Ankara Büyükşehir Belediyesi Ankara Halk Ekmek ve Un Fabrikası Anonim Şirketi'nin 37 kalem temizlik malzemesi alım ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz 4734 sayılı kanunun 19. maddesi açık ihale usulüyle yapılacak olup yeterlilik bilgileri, tablosu ve teklifler elektronik ortamda alınacaktır. 37 kalem temizlik malzemesi alımının ilan bilgisi 23 Mayıs 2025 tarihinde Kamu İhale Bülteni'nde, bir adet yerel gazetede, bir adet internet haber sitesinde ve web sayfamızda duyuru olarak yayınlanmıştır. 02.06.2025 tarihi saat 10'a kadar 16 istekli EKAP üzerinden istekli olabilecek sıfatı kazanılarak ihale dokümanı indirmiş olup 5 istekli elektronik ortamda teklifini komisyonumuza sunmuştur. Temizlik kısmı toplam yaklaşık maliyeti, temizlik kısmının maliyeti 835.555.70. Bone, eldiven, önlük kısmı toplam yaklaşık maliyetimiz 115.453.33. Poşet kısmı toplam yaklaşık maliyeti 77.176 TL. Toplam yaklaşık maliyetimiz 1.028.185.03. Tekliflerimizi sırasıyla açalım.
Birinci istekli Diriliş Kurumsal Hizmetler Gıda İç Dış Ticaret Limited Şirketi. Temizlik kısmı için verilen teklif 532.819 lira 45 kuruş. Bono eldiven önlük kısmı için verilen teklif toplam 81.920 lira. Poşet kısmının için verilen teklif 56.660 lira. Toplam teklif tutarı da 671.399 lira 45 kuruş. Teminat mektubu uygun. <clears throat> Yeterlilik bilgileri tablosunda yöneticileri ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat mektupları tecil numarası sisteme yüklenmiş. İkinci istekli Solva Ambalaj Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Çok pardon. Tebes Gıda Ambalaj Temizlik İnşaat Turizm Limited Şirketi. <clears throat> Temizlik kısmı için verilen teklif 558.476 lira. <clears throat> Buna eldiven önlük kısmı için verilen teklif 71.460 lira. Poşet kısmı için verilen teklif 51.840 lira. Toplam teklif tutarı 681.776 lira. <clears throat> Teminat mektubu uygun. Yeterlilik bilgileri tablosuna yöneticileri ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Vekaletnameler girilmiş. Teminat mektubunun tecil numarası sisteme yüklenmiş. Üçüncü istekli Solva Ambalaj Sanayi Ticaret Anonim Şirketi.
Temizlik malzemeleri kısmı için verilen teklif 631.848 lira 35 kuruş. Bone eldiven önlük kısmı için verilen teklif 81.975 lira. Poşet kısmı için verilen teklif 55.538 lira. Toplam teklif tutarı 769.361 lira 35 kuruş. Teminat mektubu uygun. Yeterlilik bilgileri tablosuna yöneticileri ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubunun ayırt edici numarası sisteme yüklenmiş. Dördüncü istekli Artun Temizlik Güvenlik Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Temizlik kısmı için verilen teklif 515.319 lira. <coughs> Bone eldiven önlük kısmı için verilen teklif 79.490 lira. Poşet kısmı için verilen teklif 50.400 lira. Toplam teklif tutarı 645.209 lira.
Poşet hangi poşet?
Çöp poşetleri.
Ha, çöp poşetleri.
Teminat mektubu uygun. Yeterlilik bilgileri tablosuna yöneticileri ve ortaklara ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubunun ayırt edici numarası sisteme yüklenmiş. Beşinci ve son istekli Parla Temizlik Malzemeleri Gıda İnşaat Ticaret Limited Şirketi. Temizlik malzemeleri için verilen teklif 655.730 lira. Bone eldiven önlük kısmı için verilen teklif 81.760 lira. Poşet kısmı için verilen teklif 66.160 lira. Toplam teklif tutarı 803.650 lira.
Teminat mektubu uygun. Yeterlilik bilgileri tablosunda ortakları ve yöneticilere ait bilgiler girilmiş. Teminat mektubunda ayırt edici numara sisteme yüklenmiş. Tekliflerimizi açtık. Birinci kısım temizlik kısmı için en uygun teklifi Artun Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi vermiş. 515.319 lira olarak. İkinci en uygun teklif Diriliş Kurumsal Ticaret Limited Şirketi'nden gelmiş. 532.819 lira 45 kuruş olarak. Bone eldiven önlük kısmı için en uygun teklif Tebesi Gıda'dan gelmiş 71.460 lira olarak. İkinci en uygun teklif Artun Temizlik'ten gelmiş 79.490 lira olarak. Poşet kısmı için en uygun teklif Artun Temizlik'ten 50.400 lira olarak gelmiş. En uygun ikinci teklif Tebesi Gıda Ambalaj'dan 51.840 lira olarak gelmiş.
Tekliflerimizi açtık, belirttik. İhale sonrası gerekli incelemeler yaptıktan sonra kesinleşen ihale kararı firmalara tebliğ edilecektir. İhalemize katılım sağladıkları için teşekkür ederiz.